Selamünaleyküm başkanım.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Yusuf abi, sen nasılsın?
Maşallah, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nasıl oturuyoruz efendim?
Buyurun buyurun.
Böyle mi?
Evet.
Buyurun siz de oturun.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, iyisiniz inşallah.
İyiyim, sizler nasılsınız?
Ya kusura bakmayın. Dün bekliyordunuz siz bizi. Biz gelemedik. Bayağı bir işimiz vardı.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bugüne devretti. İnşallah bu röportajı, 3-5 dakikalık bu röportajı şu anda yapalım Allah nasip ederse.
İnşallah.
Halkımız merak ediyor tabii. Sayın Başkan, bu yan tarafta siz Gençlik Merkezi Başkanısınız, doğru mu?
Evet, öyle.
Vefa Camisi Gençlik Merkezi Başkanı.
Evet.
Dolayısıyla sizi halk da tabii tanımak istiyor bu genç idarecimizi. Siz kısa ve öz bir şekliyle kendinizi önce bir tanıtır mısınız?
Ben 14 yaşındayım.
Maşallah.
Vefa Camii'nin 1,5 yıllık öncelikle Kur'an kursu başkanıyım. Sonra Gençlik Kolları başkanı oldum. 1,5 yıldır sabit cemaatiyim. Tabii bu 11 yıllık bir süre uzanıyor.
Maşallah. Siz Kur'an kursları döneminde de başkanlık yapmış mıydınız?
Tabii tabii.
Ha, çok güzel.
Yarışmalarımız filan öyle.
Öyle mi? Yapılıyordu. Şu anda Gençlik Merkezi'nin başkanlığını yapıyorsunuz.
Şimdi evet, şu an Gençlik Merkezi.
Sayın Başkan, Gençlik Merkezi deyince biz neyi anlamalıyız? Bunu bize anlatır mısınız?
Biz mahallemizin gençlerine burada hizmet veriyoruz. Onların dini eğitimlerini, onların işte sosyal aktivitelerine hep beraber bir şekilde aracılık oluyoruz.
Kaç yaş gruplarını burada topluyorsunuz?
Bunlar birazcık daha genç oldukları için yani orta 2'den sonra filan daha iyi oluyor. Ama biz daha erken bir çalışmada yapacağız tabii.
Maşallah. Sizin yaşınız kaç, öğrenebilir miyim?
Ben 14 yaşındayım.
14 yaşındasınız ama maşallah kendinizi çok geliştirmişsiniz. Yani arkadaşlar da 14 yaş, 15 yaş, 13 yaş bu grupları mı burada toparlıyorsunuz?
Tabii ama onlardan önceki yaş grubuna da bir çalışmamız olacak tabii. Gençlik merkezimiz tamamen açıldığı zaman.
Evet. Hayır başkan, şunun için sordum. Zaten arkadaşlarımızın belli bir yöne değişim göstermesi, katılması için zaten bu yaş grupları da çok önemli.
Tabii tabii.
Allahu Teala razı olsun, sağ olsun. Onu anlatıyorduk. Gençlik merkezini bize bir anlatır mısınız? Nasıl bir gençlik merkezi hayal ediyorsunuz, yapıyorsunuz, oluşturuyorsunuz?
Şimdi gençlik merkezimiz tadilatta.
Evet.
Ondan önce bir PlayStation, sonra bir langırt masamız, sonra tabii içeride
Onun için sordum. İçeride. Evet. Masa tenisi.
masa oyunlarımız, masa tenisimiz filan böyle kitaplarımız vesaire.
Evet.
Çocukların sosyal vakitlerini Allah'ın evinin çatısının altında daha iyi bir şekilde geçireceklerini düşünüyoruz burada.
Maşallah. Bu arada bu Sosyal faaliyetlerin yanında sunduğunuz bu sosyal faaliyetlerin yanında dini bilgi eğitimi de var değil mi?
Tabii tabii. Dini bilgi eğitimi de var.
Evet. Sayın Başkan, bir taraftan da herhalde siz Vefa Camisi Yaptırma Yaşatma Kur'an Kursu Dernek Başkanı Sayın Kemal Balık ile irtibatlı çalışıyorsunuz.
Tabii.
Doğru mu?
Tabii öyle tabii.
İletişim halinde.
Doğru doğru.
Doğru. Peki din adamlarımız Recep, İmam Hatipimiz Recep Eldeş ve Bayram hocamız, müezzinimiz, kayyımımız, bunlardan da destek alıyor musunuz?
Tabii onlarla da istişaremiz, desteğimiz, itibarımız hiç kesilmiyor.
Destek veriyorlar.
Evet.
Çok güzel. Çok güzel. Peki Sayın Başkan, şeyin içerisinin son durumu nedir? Yani gençlik merkezi kaç metrekare yapılıyor, nasıl yapılacak?
İçerisi şu an ortalama 90-95 metrekare olacağını planlıyoruz ve eski şadırvanla Gençlik Merkezi'nin arasındaki duvarı yıkıp Gençlik Merkezi'ni büyüteceğiz.
Evet. Ha, gençlik merkezini. Ne kadar yapmayı düşünüyorsunuz? 50, 60, 70 daha mı büyük?
90 metrekare, 95.
Oo, çok güzel ya.
Evet.
Ne zaman faaliyete geçer Sayın Başkan?
Ağustos sonu, Eylül başı, yani bir şey, yani nasıl desem, Eylül ortaları artık.
İnşallah. Evet. Sayın Başkan, geçen gün şurada otururken aslında misyonunuzu sormadım ama misyonunuzu arkadaşlarınızla konuşurken ben sizin şahsınızdan misyonunuzu, yani bulunma nedeninizi, misyon bulunma nedenidir malum. Misyonunuzu dinledim. Kulak kabarttım biraz, kusura bakmayın. Orada arkadaşlarınıza diyordunuz ki bizim buradaki misyonumuz, bizim buradaki amacımız Vefa Camisi, bütün camiler bizimdir ama bizim camimiz şu anda Vefa Camisi. Vefa Camisi etrafında biz vakit geçirmek istiyoruz.
Evet.
Vakit namazlarını kılmak istiyoruz. Çıkıp sosyal yaşamımızı çay ocağında burada oturuyoruz, sohbet ediyoruz, büyükleri dinliyoruz falan. Bunları anlatıyordunuz siz.
Evet.
Bu misyonunuzdan, bu düşüncelerinizden dolayı da Allah-u Teala sizden razı olsun.
Evet.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Mahalleliden istediğiniz veya bizden istediğiniz bir şey var mı?
Canlarının sağlığı. Canınızın sağlığı.
Peki Sayın Başkan, yaklaşık 5 dakika, 45 dakikadır sizinle söyleşi yapıyoruz.
Hı hı.
Ama İsmail abimiz de sizin misafiriniz şu anda burada. Ben kısaca İsmail abinin de bu konuyla ilgili, gençlikle ilgili düşüncelerini almak istiyorum ve sonra kapatacağım inşallah.
Evet, evet. Tabii buyurun.
Tamam mı? Size çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ olun. Allah-u Teala razı olsun. Başarılar dilerim.
İsmail abicim selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsınız?
Allah'a şükür iyiyiz.
İsmail abi siz de dinliyorsunuz, şahit oldunuz. Bu konuya ilaveten mutlaka sizin de kıymetli fikirleriniz, tavsiyeleriniz vardır.
Evet.
Siz bizden büyüksünüz. Sizi daima biz örnek almak zorundayız. Buyurun birkaç kelam da sizden alalım tavsiye anlamında.
Biz de gençlerimizi destekleyeceğiz inşallah.
Evet.
Yani ilerisine daha da ileri gitmelerini istiyoruz. Bugün dernek şeyinde, yarın da gerek belediyelerde gerek milletvekillerinde bunları görmek isteriz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Yani bu gençliğin ilerisini, okulları parlak olsun, ahlaklı olsun, vatanımıza, devletimize faydalı olsun.
Milletimize. Tabii, tabii doğru.
Yani bütün isteklerimiz bu kadar.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sayın abim bir isteğiniz var mı bizden sizin?
Sağ olun, Allah razı olsun. Biz sade bunların ilerlemesini isteriz.
Saygılar sunarız, ellerinizden öperiz. Hayırlı günler inşallah.
Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.